Şu anda Türkiye'nin en büyük ileri biyolojik atık su arıtma tesisi olan Ataköy İleri Biyolojik Atıksu Arıtma Tesisi'ndeyiz. Tesis yedi gün yirmi dört saat kesintisiz çalışmakta. Halihazırda şu anda tesisimize dört yüz bin metreküp bölü günlük bir debi gelmekte.
Şu anda atık suların tesise ulaştığı noktadayız. Buradan hemen bir örnek alacağız ve tesise giren atık suların değerlerini ölçeceğiz. Şu anda ekranda gördüğünüz değer sudaki oksijen miktarı.
Bu sadece oksijeni ve içerisinde bir sürü de kirlilik parametreleri var. Böyle bir şey Marmara Denizi'ne verdiğiniz zaman Marmara Denizi'nin oksijen oranı da düşmüş olacak. Ve böylelikle canlılık hayatı da e, sekteye uğramış olacak.
Şimdi ise tesiste arıtılan suyun dereyle buluştuğu noktadayız. Hemen buradan da bir örnek alıyoruz ve değerlerine bakıyoruz. Buradan alınan suyun oksijen değeri ise tam sekiz nokta kırk sekiz.
Çıkış suyumuz hem oksijen olarak zenginleşmiş hem de e, kirli parametrelerinden arındırılmış bir şekilde deşarj edilmekte. Deşarj ettiğimiz nokta Ayamama'nın mansap noktasında.
Bu ölçümler bize gösteriyor ki tesisten dereye ulaşan suyun çevreye herhangi bir zararı yok.
on altı milyon için çalışıyoruz.